Herhalde bunu yükleyeceğiz.
Çok yorgunum Pamuğum.
<laughs>
Çok yorgunum. Hiç halim yok.
E ben bunu nasıl yükleyeceğim? Ha, koydum galiba. <laughs> Kafamı şey yaptım be. Ezdim. Lan bunu...
<laughs> Onu tutma.
Ha dur bir dakika. Bak.
Aa.
Lan sıkıştım araya, ta- şey oldum.
Hadi, hadi, hadi.
Katapultu itiyoruz. Dur. Mancinik gidiyor. Çek şunu biraz.
Allah.
Çek çek çek. Lan sıkıştırdık şeyi, çarkına taş girmiş.
<laughs>
Ya ne bileyim, çıkmıyor da.
Allah aşkına onu bir nasıl başardın?
Şunu biraz gevşetsene bakayım sen. Ama dur, bacağım sıkışıyor.
<laughs> Beraber beraber.
Da şey dur. Yok, olmaz muhtemelen.
Tamam hadi at beni.
Hadi. Haydi güle güle. Nasıl basacağım bunu bilmiyorum.
Tamam.
<laughs>
Allah düşüyor.
Sana uçan tekmeyle geliyorum. Ya. <laughs> Aa ben <laughs> sanki seni zıplattım gibi oldu şeyden.
Yok ben kendimi vurdum.
Bu kol ne?
Aa nasıl çıkacağım buradan?
Tut şunu. Tut ulan.
Eh.
Ha.
Aa. Allah Pamuş beni neden attın? Ya of be.
Çalışıyorsun sen.
Allah.
Gel yastık savaşı.
<laughs> Ben de alayım bekle.
Gel buraya. Şöyle silahımla biraz haşır neşir ol- olayım.
Allah. Allah.
<laughs> Yastığını bırakma.
Yanlışlıkla oldu. Ya vurma be.
Kıçına şaplak.
Ya. <laughs>
Bayağı dövdüm ha.
Ya dur.
İnanılmaz dövdüm.
Ya dur.
Ya bıraksa benim yastığımı.
Ya bir dakika yanlışlıkla oluyor. Anlamıyorsun. Heh. Al. Al. Al.
<laughs> Harekete bak.
Al.
Juggernaut gibi dönüyor.
Al.
Neydi? Tren de miydi? Neydi? Ti- Trendemir miydi? Onun gibi dönüyor. <laughs> Hadi hop. Atarım aşağı.
Allah.
Hop.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Aa, it. Bu şey olur ya böyle mavi ışını ve şeyin kırmızı ışını savaşır böyle iyi ile kötünün.
Hayır. Hayır. Ha.
Ya.
Ne? Hu. Hu.
Çok iyi vuruyorum var ya.
Hu. <laughs>
Oo, oo. Çelme hareketleri. Aha düşürdüm. Uf, çok iyi vurdum be. Tam ensene.
Ne düşüreceğim be, saçmalama. Hiçbir şey yaptığın yok.
Ah, duvara denk geldim.
Ben zıplıyorum.
Bak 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 ne hale geldi. Rakip kaçmaya çalışıyor. Oo, çok iyiydi bu ama çelmeyi yedi. <laughs>
Ay ben gülmekten.
Of, çok iyi. <laughs> What?
Ya ben gülmekten oynayamıyorum. Saçmalama.
What?
Bak. Seni çok kötü yaparım çocuk.
Uf, çok katı headshot.
<laughs>
Ya.
Ben de sana vuruyorum. Bak düş düş düş.
Aa, ıska.
Diksiyon.
Uf, tam suratına.
<laughs> Tamam, tamam.
<laughs>
Bak ben güç şey çalışıyorum. <laughs> Ya yapma be.
Güç şeyi. Adı ne onun?
Bak halter kaldırıyorum.
Hop.
Hayır.
Aha.
Pislik.
He he.
Canım yanıyor biraz, sana bunu ödeteceğim.
<laughs> Ya Kemal Tütülü. Hayır. Hayır, sal beni. Hayır, pamuğum düşüyoruz. Hayır. Hayır.
Gel gel bak aşağısı çok güzel.
Hayır.
Gel gel.
Diyorum. İmdat, ah kendi çıkıyor. Ulan nasıl bu pozisyona düşürdü beni.
Aşağıya.
Ulan var ya. Kurtuldum galiba.
Hadi.
Hayır, sal beni.
Gel.
Tutun şuna lan eşek herif.
Hadi düş.
Tutun şuna. <laughs> Kulağımı bırak. <laughs> Salıyor kendini bir de.
Hayır.
Ulan ne kollar var bende de.
Gel be.
Wow. Sanki şey gibi baksana böyle u- uçakta şey açılmış da bir delik açılmış.
Hayır.
Kaldı sana şey. Hadi tamam gel.
Aa, el ele tutuşmuşuz.
<laughs> Baksana, aa hareketlere gel ha.
El ele dans. <laughs> Bak.
Tıttınıttınınım. Tıttınıttınınım dım dım. Nasıl oldu lan bu?
Bak bir sen dönüyorsun bir ben.
Dınıttınıttınıttın dının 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 dınım.
Aşkım. <laughs> Bak ne güzel dans ediyorum.
Dıttınıttınınım. Dıttınıttınınım dınım. Nınıttınıttınıttınının dının.
Baksana ortalık alev aldı.
Yanıyoruz.
Ortalık alev aldı.
<laughs> Nınım dınım.
Gözümden tutmuşum, gözümüzden.
Yukarı bak. Evet. <laughs>
Bay bay.
Aa, ah, ah.
Yuhuu! Aa! Aa! Yaşam savaşı veriyorum.
Abi hadi dayan. Dayan pamuğum, geliyorum.
Pamuş kapat.
Kurtaracağım. Ağaca kedi takıldı.
Hayır kapat kapat aşağımda.
Aşağımı kapat diye.
Aşağıyı kapat.
Dur bakayım.
Kol var ya şurada, onundan kapatılıyor. Bak şurada kol var bak.
Geliyorum. Hayır. Hop.
Bak ben iniyorum yavaş yavaş.
Hadi. Tamam. Kapadım. Hayır. Dur, dur güzel tutun.
Tutundum, tutundum.
Dur. Ulan.
<laughs> Allah sıkıştım.
Ah sıkışacaksın. Dur geliyorum.
Tamam çıktım çıktım.
Çıktın mı? Çekil şunun üzerinde durma.
Oley be aşkım. Kurtardın beni.